E, sabotajına yönelik, dikkatleri başka yöne çekmeye yönelik bir atak olarak görüyorum.
Manisa'nın Soma ilçesinde üç yüz bir maden işçisinin hayatını kaybettiği Soma Eynez Maden Ocağı'nın sahibi ve Soma A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Can Gürkan'ın bilirkişi raporuna itiraz etmesi ve zararının tazminini istemesi mahkeme tarafından reddedildi. Can Gürkan'ın avukatı Kadir Çekin'in hazırladığı belirtilen dilekçede bilirkişi raporunun bilme ve gerçeklere aykırı taraflı düzenlendiği iddia edildi. Ayrıca bilirkişiler hakkında görevi kötüye kullanma, gerçeğe aykırı bilirkişilik, suç delillerini gizleme, yok etme, adil yargılamayı etkilemeye teşebbüs ve görevi kötüye kullanma suçlarından ayrı ayrı cezalandırılmaları ve buna karşılık altı aydan beş yıla kadar yargılanmaları, şirketin zararlarının da tazmini talep edildiğini öne sürdü. Kararı değerlendiren Manisa Barosu Başkanı Zeynel Balkız, dilekçenin dikkate alınmadığını ve reddedildiğini söyledi.
Zararlarını tazmin ettirme gayretine düşmüşler. Bunu sadece boş bir laf ve güzaf olarak niteliyorum. Hukuk devletinde böyle bir şey olmaz. Hakimler ve savcılar sadece bilirkişi raporuna dayanarak, bilirkişi raporunu esas alarak davayı yönetmezler. İhtarname tanzim etmezler, davayı yönetmezler.
Zeynel Balkız, Soma'daki maden faciası nedeniyle halen tutuklu bulunan sekiz kişiden biri olan Soma Eynez Maden Ocağı'nın sahibi ve Soma Holding A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Can Gürkan'ın bilirkişiler tarafından hazırlanan rapora itiraz etmesi ve zararının tazmin edilmesini istemesine tepki gösterdi. Balkız verilen itiraz dilekçesini yürütülen bir ceza soruşturmasının sabotajına yönelik, dikkatleri başka yöne çekmeye yönelik bir atak olarak gördüğünü söyledi.
Hakim ve savcı ondan sadece istifade eder ama tamamen yüzde yüz ona bağlı değildir. Bu birincisi. Eğer bu kişiler tutuklanmış iseler, içeride tutuklu olarak şu anda bulunuyor iseler, sadece bu dört bilirkişinin tanzim ettiği rapordan dolayı değil, bizzat benim de katıldığım keşif sırasında biz mahkeme heyetiyle, yani Cumhuriyet Başsavcısı, jandarma, güvenlik birimleri ve bilirkişilerle beraber o madene girdik. O madende hiçbir iş güvenliği tedbirinin alınmadığını heyet bizzat gördü.
üç yüz bir maden işçisinin hayatını kaybettiği ve Akhisar Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek dava öncesinde Soma Cumhuriyet Savcılığı tarafından hazırlanan iddianamedeki bazı eksikliklerin Şubat ayı gibi tamamlanmasını beklediklerini anlatan Balkız, geçen hafta konuyu savcılarımızla görüştük. Bu hafta haberi bekliyoruz. Şubat başı gibi hazırlıkların tamamlanabileceğini ve davanın açılma safhasına gelebileceğini, iddianamenin düzenlenmesini bekliyoruz dedi.
Bunu bilirkişiler Elbette yazacaklar, kayıtlarını geçirecekler. Burada yirmi ayrı kusurdan dolayı hem şirketin birinci derecede sorumlu yöneticileri asli kusurlu görülüyor, hem de MİGEM, T K İ'nin görevlileri asli kusurlu görülüyor. Biz hem suçlu iken, gerçi masumiyet karinesine yürekten inanıyoruz, mevcut delillere göre tedbir alınmadığı apaçık ortadayken bir de üste çıkarak kendisini aklamaya çalışmak insafla bağdaşmaz, adaletle hiç bağdaşmaz.